Salam Watch öğreni, kanalimi Gadirli Izarlaylar, kanalimize hoş geldiniz. Ozan Akbaba. Sinem Ünsal'i öğünden Ç Y K P bararka tutuldu. Tehli vikmejiklikler meni habarlayımda. Tezeliklerime geçmezden ozal. Kanalıma azilmagi, habarnamaları açmagi ve şua. Mezeş düni basmagi attan çıkarma. Kanalimi dil. Magazine Urnal gün tertibi. Şu gün irden düşen fleş şekil bilen sarsdirildi. Succes Flakyanda, Uzun Şehir, teleserialindak çıkışları bilen ünsi çeken. İki saniye üstünlükle aktör Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal. Bu gezek ekrandaki rolleri D L'de, şahsi durmuşu bilen meşhur boldu. İki adamı atlarını sahnane ayırsında bilelikte akzalandığı baradaki mayşşea. Ozan Akbaba irden Sinem Ünsal'i öğünden kamerada düşürülenden so N P'de boldu. Ayıplamalara gör, Ozan Akbaba Sinem Ünsal'i öğünde gijni geçirdi. Ve irden öden çıkan digin gördü. Ön rahat garayış görkezen aktör. Jurnalist jurnalistleri sorakların vogapsiz galdirip. Çalt dimler bilen açtı ulakna tarap ugradı. Edil şonu alıkta, Sinem Ünsal'i. Sosyal medya azgılayında belli bir vaktan biri gören baktı. Yizi ericiler tarafından T Z'ye sögine alamati hökmünde düşündürüldü. Şu vakta çenli onçileri hiçbiri. Bu ayıplamalar barada hiç zat atmadı. Şelerde bolsa. Kirdeşlerini akin töceregine adan sözlerinde ikisini hem. Aynda Y G E'dan düşüşüp başlandıkları ve onları arasındaki yılası ünsten düşmendigi adiyar. Bilelikli taslamalarda düşüşen ve vakti geçmegi bilen has akinlaşacaktığı baradaki mayış şeari indi. Bu surat bilen sögüsünü köpçülügü öğünde. Aşamakta K N Ç L E K çektektigi şüpüdür. Ozan Akbaba. Şahsi durmuşunu köpçülükleyin haber beriş seriştelerini gün tertibinden daşlaştırmay makul bilindigi. Melim bolsajda, Sinem Ünsal metbugatta gatmaşıkları bolmazlığı için seresap bolan atları biridir. Şelerde bolsa, bu soku ösüş bilen raal hakta sögi mayış şeari hasam güçlendi. İndi hemme tarap tarapları çıkarvak sözlerine seredir. Ümsümligini bozarlar mı? Ajda O K M'ye, gatnaşklar yeni derecesi bilesi gelicilik. Her T Z'ye gün magazine surnallar dünsünde sögini T Z'ye mümkinçiligi bilen başlasa da. Ozan Akbaba bilen Sinem Ünsal'i vanküerleri ve magazine urnal metbugatı. Uli giziklanma bilen garaşarlar. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'dan resmi beyanat ok bolsajda. Bu D Y M M K mayış şeari hasam arttırdı. Kuplerler içinden aradilan maklumatlara gör, Ozan bilen Sinem.
Sokiyalarda biri-birini Y G E'den görüp başladılar. İki dostlarını kömegi bilen köplenç bir gurşavda aşan rakali vakti geçmegi bilen bireko birege bolan giziklanmasını gizlem aşap başlandıkları. Adyar. Hatta soki heptelerde restoranda bile nahar ip görendikleri öğe sürülür. Suratlar peda bolanso, sosyal ulgamlarda tescirler tupani yüze Ç E K D Y. Oları yizi ericiler iki aktörü bilelikte ayayıp göründüklerini öğe sürseler. De kibirleri bu jübütidi dostligine öğe sürdüler. Şelerde bolsa giç irden öden çıkmak sahnesi. Bir gün dostluktan başka z.